Tokenomics isimli yayınımızdan herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün Polkadot bizlerle beraber. Biz bu içeriğimizle beraber sizlere aslında cüzdanınıza bu kripto para birimini ekleyip ekleyemeyeceğinizi düşündürtüyoruz ve hap bilgileri sizlere sunuyoruz. Nedir bu hap bilgiler derseniz de şöyle ki yol haritalarını, arkasındaki ekibini, e, bunun yanı sıra sosyal medya kanallarının nasıl güçlü olup olmadığını ve teknik görünümüyle beraber aslında size bunları sunuyoruz. Yatırım kısmı sizde oluyor tabii ki. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle baktığımızda şu an içerisinde altı virgül seksen beş dolarlık bir fiyatlaması söz konusu. Bitcoin bugün içerisinde bir miktar daha yukarı yönlü hareket ettiği için Polkadot tarafında da yeşillenen bir piyasa bizlerle beraber arkadaşlar. Detaylara baktığımızda piyasa değerinin burada olduğu gibi, e, görüyorsunuz zaten. Maksimum arzı sınırlı, sınırsız özür dilerim. E, ve sonsuz bir arza sahip olduğunu görüyoruz. Bu sonsuz arz bazen bizi telaşlandırabiliyor çünkü, e, sonsuz arz olduğu zaman fiyatlama açısından biraz daha alt ve, e, zayıf bir tabakada seyredeceği yönünde birkaç düşüncemiz oluyor ama bu her zaman bu şekilde gelişiyor değil. Altyapısı sağlam kripto para birimleri olduğu sürece bu bizim için bir problem değil arkadaşlar. Ve Polkadot'un aslında genel itibariyle, e, dinamiklerine baktığımızda işte bağımsız işlem gören bir kripto para birimi, blockchain ağlarını birbirine bağlayarak aslında güvenli bir işlem yapmayı sizlere sunmayı vaat ediyor. Bunun yanı sıra da dışarıdan gelebilecek müdahalelere karşında, e, dirençli bir internet ağı sizlere sunmak istiyor. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Bunun yanı sıra da şunu hemen es geçelim. Cüzdanlar olarak, e, Ledger kullanıyor, Subwallet kullanıyor, Nova Wallet kullanıyor, Trust Wallet ve Fearless Wallet kullanıyor arkadaşlar. Birçok cüz-, cüzdana ekleyebiliyorsunuz Polkadot'larınızı ve, e, sosyal medya kanalları olarak Twitter, Telegram, Discord, Medium ve forumları var. Kendilerine ait bir forum olması bizler için her zaman bir pozitif enerji sağlıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra da, e, yirmi dört saatlik aralıkta zaten en yüksek görmüş olduğu seviye yedi virgül sıfır iki seviyesi arkadaşlar. Ve tüm zamanların en yüksek seviyesi elli dört virgül doksan sekiz bandı arkadaşlar. Ve şu anda o seviyeden yüzde neredeyse doksanlık bir, e, oranda uzakta duruyor arkadaşlar. iki yıl önce gerçekleştirmiş. Bu da Bitcoin'in, e, altmış dokuz bin dolarla all time high yaptığı seviyelere denk geliyor. Ve tüm zamanların en düşük seviyesi ise, e, en yüksek seviyesinin bir sene öncesinde yaşanan iki virgül yetmiş seviyesi arkadaşlar. Şimdi bakalım web sitesine baktığımızda zaten Polkadot çok uzun bir süredir bizlerle olan bir kripto para birimi ve web sitesi de hali hazırda arkasındaki geliştiricilerin de desteğiyle birlikte oldukça güzel ve bilgilendirici arkadaşlar. Gerçek birlikte çalışılabilirlik, ekonomik ve işlemsel ölçeklenebilirlik, kolay blockchain yeniliği, yüksek enerji verimliliği, herkes için güvenlik ve odaklı yönetişim e, detaylarına sahip arkadaşlar. Zaten Proof of Stake'de olduğu için staking işlemi yapabiliyorsunuz Polkadot'ta diyebiliriz. Ve bu gibi aslında web sitesi oldukça güzel ve e, geliştirici çünkü bloklardan da oluşuyor. White paper genel itibariyle aslında size söylemiş olduğum gibi, biraz önce de anlatmış olduğum gibi web sitesi üzerinden ve sosyal medya kanallarına baktığımızda bir virgül dört milyonluk bir takipçiye sahip olan bir Twitter hesabı, yani X hesabı var arkadaşlar. Bizim için oldukça önemli çünkü topluluğu ne kadar güçlü oluyorsa e, o kişiye, o kripto para birimine yatırım yapan insanların e, o kadar fazla olduğunu zaten biz her halükarda biliyoruz. Bizim için pozitif bir enerji oluyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere de sabitlenen tweet'in yanı sıra e, burada atmış olduğu tweetle beraber aslında görüntülemesinin de iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama şu an içerisinde biraz daha meme tokenların revaçta olduğunu da düşünürsek e, Polkadot'a çok sıra kalmıyormuş gibi gözüküyor ama gerçekten proje sağlam kripto para birimlerinden bir tanesi. Ve Telegram hesabına bakacak olursak e, Telegram hesaplarında yirmi üç bin dokuz yüz doksan bir üye katılımcı söz konusu arkadaşlar ve e, neredeyse bin dokuz yüz kişisi de online olarak gözüküyor. Telegram'da da bu kripto paraya yatırım yapacak kişilerin oldukça fazla dolaştığını, Telegram'da dolaştığını da söyleyebiliriz. Discord kanalı da var. Discord kanalına da geçecek olursak orada da e, hali hazırda neredeyse yirmi beş bin adet üyesi söz konusu ve üç bin adete yakın kişi de şu anda çevrim içi arkadaşlar. Bunun yanı sıra Medium hesapları var. Medium hesaplarının olması da gayet güzel. En son yedi Şubat'ta bir paylaşım gerçekleştirseler de yine de e, geçmişe yönelik baktığımızda sürekli olarak paylaşım yapan ve aktif bir şekilde ilerleyen bir topluluğa sahip olduğunu görüyoruz. En azından topluluğunu bilinçlendirme odaklı olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve bunun yanı sıra bir de forumları var. Forumlar üzerinden de zaten buradaki konularla beraber e, konuşabiliyorsunuz veya farklı durumlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak bir de Polkadot'un şu an içerisinde dört saatlik zaman dilimi içerisindeki fiyatlamasını konuşalım isterseniz. Bitcoin'deki bir miktar yükselişle beraber aslında yedi doların üzerinde çıktı ama bu kalıcılık sağlayamadığıyla beraber bir sorun teşkil etti ve tekrardan yönünü aşağıya çevirdi, bir alt kanala çevirdi ve bizim şu an içerisinde bekleyeceğimiz seviye aslında Polkadot tarafında altı nokta altmış beş seviyeleri olabilir. Eğer bu seviyelere yakınlaşırsa altı buçuk dolarlar ve nihayetinde altı dolarlara doğru bir yolculuk yapabilir. Ama ter-, tam tersi bir durumda yedi dolar bizim için önemli psikolojik bir direnç noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Bu noktalara da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadardı. Bir sonraki farklı kripto para birimimizde, farklı tokenımızda görüşeme, görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.